Netflix'in yeni Türk filmi Azizler'in ilk fragmanı yayımlandı.
Lütfen ağlama. Yani sen benim için çok değerlisin.
Sipariş vermeye hazır mısınız?
Ya ben birini bekliyorum ama.
Yo, girmişsin lafa.
Filmin başrollerinde Engin Günaydın, Binnur Kaya ve Haluk Bilginer gibi isimler bulunuyor. Filmin konusuna değinecek olursak, gençlik yıllarının artık sonuna gelen Aziz, hayatından hiç memnun değildir. Yıllardır sevmediği bir işte çalışmaktadır ve gençliğinde kendisi için kurduğu mesleki hayallerden oldukça uzaktır. Sevgilisi Burcu ile dört yıldır süren ilişkisinin ise artık sonlanması gerektiğini fark eder. Yalnız kalmaya, kendisiyle vakit geçirmeye, özgürleşmeye duyduğu ihtiyaç her geçen gün artmaktadır. Sonunda en çaresiz anında karşısına beklenmedik bir fırsat çıkar. Ancak Aziz'in tehlikeli bir yalan söylemesi ve bu yalanı sürdürmesi gerektirmektedir. Katlanmak zorunda kalacağı sonuçlar Aziz'in hayatını büsbütün değiştirecektir. Filmin gösterime gireceği tarih ise sekiz Ocak iki bin yirmi bir. Disiyo ekibi olarak biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.